Evlatlıktan ret davası nasıl açılır? Evlatlıktan ret davası, hukuk yolu ile çocuk ile baba arasındaki soy bağının sona erdirilmesini sağlayan davalardır. Nüfustan evlat sildirmek için Türk hukuk sisteminde bir yol bulunmamaktadır. Ebeveynlerin çocuklarını evlatlıktan reddetme hakkı tanınmasa da manen evlatlıktan reddetmek mümkündür. Buna ek olarak çocukların mirastan yararlanmaması için dava açılabilmektedir. Mirastan ret davası açılabilmesi için sulh hukuk mahkemesine başvurulması gerekmektedir. Evlatlıktan ret sebepleri ya da diğer bir ifadeyle mirasçılıktan çıkarma işlemleri için bazı şartların oluşması gerekmektedir. Evlatlıktan ret şartlarından bazıları ise şunlardır: Mirasçının, miras bırakan veya yakınlarından birine karşı ağır suç işlemesi, geçerli bir çıkarma sebebinin bulunması, mirasçının aile hukukundan doğan sorumluluklarını yerine getirmemesi. Evlatlıktan reddetme şartları oluşmasının ardından kişiler tarafından çocuklarının mirasçılıktan çıkarılmaları mümkündür. Bunun dışında herhangi bir aile tarafından hukuki olarak çocuklarını evlatlıktan reddetmeleri mümkün değildir. Mirasçının, miras bırakana veya yakınlarına karşı aile hukukundan doğan sorumluluklarını da yerine getirmemesi önemli bir unsurdur. Örneğin, bakım, sevgi, ilgi ve sorumlulukların yerine getirilmemesi, önemli ölçüde ölüme bağlı tasarruf ile saklı pay, mirastan mahrum edilmesine neden olabilir. Mirastan red davaları hakkında daha fazla bilgi almak için miras avukatına danışabilirsiniz.